Arkadaşlar merhaba, kucak dolusu selamlar İsviçre'nin Alp Dağları'ndan. Arkadaşlar bu sabah bir iki tane video yaptım, hazırladım. Bir tanesini yükledim, sıkıntı çıkmadı. İkincisini yükledim arkadaşlar. YouTube'dan telif hakları diye reklam geldi. Silvaplana diye güzel bir köyü geçtim. Galiba oralarda birkaç yol haklarını Mehmet Ali sarı çizmeli Mehmet Ağa kim olduğunu bilmiyorum. Telif haklarını satın almış. YouTube diyor ki bu videoyu böyle yükleyemezsin, yüklersin ama o birkaç dakikayı yani silmen lazım. Şimdi sil dedim bakayım YouTube'a. Video sonra ne hale gelecek? Arkadaşlar görüyorsunuz nelerle uğraşıyoruz. Artık müzik hakları değil, yol haklarını da satın alabiliyor insanlar. Tünellerde de oluyor bu. Yol haklarını satın alıyorlar. Hatta belediye bile bunu yapıyor. Sen diyor buradan geçerken diyor videoyu çekersen diyor buradan diyor aldığın parayı ben kazanacağım diyor. Ben zaten oradan kazanacağım para 1 euro 2 euro. O kadar uğraşmışım, emek vermişim. Arkadaşlar o kazanacak. Bakın nelerle uğraşıyoruz. Ama yapılacak bir şey yok. Şimdi Google'a söyledim. Onun şimdi işlemini yapıyorlar. Şimdi bunun öbür kötü tarafı da bitene kadar birkaç saat sürer. Yani videoyu veremeyeceğim yayına. Beklemem lazım. Bütün işlemler YouTube tarafından yapıldıktan sonra yayına verebilirim. Bekliyorum. Galiba 2,5-3 dakika gibi benim değerli videomdan silinecek. Bakalım kaç dakika kalacak. Tabii yaramaz bir hale gelirse ne yapayım, tam sileceğim. Başka yerlerden çekim yapacağım. Bakın şimdi buradan çekim yapıyorum. Buradan bu yolun telif haklarını birisi satın aldı mı almadı mı ben nereden bileyim kardeşim? Ben burada çekimi yapıyorum şimdi böyle. Tabii ki bu yolu şimdi birisi telif haklarını aldıysa veya bu köyün telif haklarını aldıysa ben bu videoyu şimdi boşuna yapıyorum veyahut da yapıp yayınladıktan sonra buyur diyeceğim adama, bak ben çalıştım, kazandım, erkenden kalktım, bir sürü sistemler satın aldım. Sen koltuğunda oturuyorsun, bir kere bir para ödeme yapmışsın. Buyur şimdi sen kazan. Savaş uçakları geçiyor. Ayda.
Arkadaşlar canımızı sıkmayalım. Sankt Moritz'teyiz. Zenginlerin yerindeyiz. Herhalde buradaki zenginlerden birisi aldı bu hakları. Uyanık Ahmet. Canı sağ olsun. Yapılacak bir şey yok. Mühim olan sıhhatimiz iyidir. Çekime devam. Ben de videoları arkadaşlar şöyle yaparım. 15-16 dakika yaparım. 3-4 dakika silinirse gene bir 10-11 dakikaya düşme ihtimali olabilir. Gene de yani bir işe yarar diyorum. Şimdi birinci işi bitirdik. İkinci işe gidiyoruz. Sankt Moritz'in içinden geçeceğiz. Yani tam içinden, köy merkezinden değil, şöyle köşesinden sıyıracağız. Bugün öğlenden sonra tabii ki otele gideceğim akşama doğru. Oralardan da çekim yapacağım. Belki de canlı yayın da yapabilirim. Belli değil. Olabilir. Yalnız şimdi aklımın köşesinde tabii telif hakları var. O göl kıyısını da o yolları da birisi satın aldıysa boşu boşuna yapmış olacağız. Ama siz beni görmüş olursunuz. Bir de Sankt Moritz Gölü'nü görmüş olursunuz. En azından o kadar. Yani tam da boşa gitmez çabamız. O da hakları satın alan adam da kazansın ya. Ne yapayım yani, haram olsun diyemem ki. Adam para yatırmış, helal olsun diyeceğiz. Helal olsun. Evet arkadaşlar bakın, zenginlerin, artistlerin, yakışıklıların sosyete burada yaşıyor. Sankt Moritz Bad. Karşıdaki otelin güzelliğine bakın. Çok eski bir otel ama bir gece orada yatmak acaba kaç para? Sol tarafta yukarıdaki oteller daha da çok çok pahalı. Bu aşağıdaki oteller gene idare eder diyebilirim. Bu arada hava sıcaklığı 16 derece. Bakalım daha ısınacak mı? Şöyle arabanın içini de biraz serinleştirelim. İnşallah havalandırma fazla rahatsız etmiyordur. Yavaş yavaş yapalım o işi. Biraz geri alalım. Evet, Sankt Moritz bakın burada kocaman orta yerde Sankt Moritz yazıyor. Burada tabii otel, otel, otel. Her yer otel burada. Yaz aylarında ne yapıyorlar burada? Yürüyüşe falan gidiyorlar. Masaj yapıyorlar, hamama gidiyorlar. Ne bileyim ben, bir şeyler yapıyor zenginler işte. Murat Bozdogan çalışıyor.
Bu sağdaki binaları yeni yapmışlar. Acaba burada Türk oturuyor mu ya? Burada Türk oturuyorsa, beni seyrediyorsa bir yorum yazsın. Burada çok İtalyan var, Portekiz var yabancılardan. Ama Türk bilmem, olabilir yani Türk. Amerika'ya git, havaalanından dışarı çık, dönerci dükkanı var New York'ta. Şimdi New York şarkısını söylemeyeceğim, onun da telif hakları vardır. Ya bunlar beni bugün iyice korkuttu ya. Evet, buradan arkadaşlar böyle yavaş yavaş yolumuza devam. Bu akşam buralarını daha fazla çekeceğim. Vaktim olunca arkadaşlar, yarın da buradayım. Yukarı doğru Sankt Moritz Dorf, yani köyü var yukarıda. Oraya doğru da çekim yapacağım. Aşağısı Sankt Moritz Bad, yani göl olduğu için Bad deniyor. Yukarısı da köy deniyor, Dorf deniyor. Yarın da oradan çekim yaparım müsaade ederseniz, isterseniz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sol tarafta arkadaşlar görüyorsunuz, bunların hepsi otel. Bakın otel, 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 otel. İleride sol tarafta kocaman bir otel var. Üstünde iki tane bayrak var. Onun içinde Michael Jackson da kaldı. Bir geceliğine 20 bin euro vermiş. Bütün üst katı ne deniyor ona? Bir daire gibi yani. Kocaman bir daire gibi. Kaç tane odası var bilmiyorum. Bütün üst katı yani kendine kapattırmış. Alt katı da yani sırf üst katı 20 bin euro. Alt katı da onunla beraber giden hizmetçilerine, yani onun yanında artık masörü de mi var, makyaj yapan adamı da mı var, security'si var. Onlar yanında, alt katı da onlara kiralamış. Bir geceliğine 20 bin euro vermiş. Bir hafta falan kalmış. Hesaplayın sırf otele kaç para vermiş. Hatta rahmetli bir ara düşünüyordu İsviçre'ye veya Avusturya'ya gelip buraya yerleşmeyi düşünüyordu. Gelmiş, bakmış, Avusturya'dan, İsviçre'den yerler bakmış ama artık ne oldu oldu bilmiyorum.
Anlaşamadılar mı? Ne oldu bilmiyorum. Çünkü öyle bir zengin adam geldi mi arkadaşlar vergisini şöyle diyor. Ben diyor gelirim diyor. Yalnız diyor ben diyor kitapları diyor masa ortasına açıp göstermem kaç para kazanıyorum. Ben diyor size diyor senede diyor 1 milyon dolar veririm diyor. İşinize geliyorsa he, işinize gelmiyorsa gelmiyor. Ve bazı belediyelerde diyor ki okey diyor, gel diyor, bizim için süper diyor, buyur diyor. Öbür günlerde diyor ki hayır diyor, olmaz diyor. Yani ikisi de var. İsviçre'de ikisi de var yani. Michael Schumacher araba yarışçısı bizim tarafa taşınmak istedi, anlaşamadı. Bizim oturduğumuz taraf hayır dedi, olmaz dedi, biz dedi müsaade etmiyoruz dediler filan fincan. İşte zenginlerin problemleri de o. Çok parası olduğu için o problemleri var. Tamam, fakirlerin de o problemi var. Çünkü fakirin hiç parası yok, o da vergi veriyor. Adam karnını zor doyuruyor bazısı. Bir de onun üstüne vergi veriyor. Ama bu konuyu isterseniz başka zaman detaylı konuşabiliriz. Evet, Zernez Samedan Bernina Pass yazdı. Pontresina. Buradan sağa giderseniz arkadaşlar <coughs> İtalya'ya doğru yol alırsınız. Ama biz düz gidiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Ne oldu şimdi? Traktör mü var acaba önünde? Bisikletler var, kamyon sollayamıyor. Evet, bisikletler var, kamyon sollayamıyor. Motorculara da dikkat edelim. Şimdi motorcular da başladı sollama. Şimdi de biz sollayalım.
Bu bisikletli kaçmış onlardan. Şimdi buradan sola. Burada sağ tarafta kamp yeri var. Motorcular İtalya'dan gelmiş. İtalya yakın buraya. Arkadaşlar buradan bakın sağa doğru gittiniz mi İtalya geliyor. Evet, ilerideki köyün ismi Samedan. Arkadaşlar buradan 56 kilometrem var şimdi. Ben böyle görüntüleri kısa kısa size alacağım. Videolarını çekeceğim. Arkadaşlar 14 dakika oldu, kapatıyorum. Yeni bir videoya başlatıyorum.